Özgür her türlü karavan e, servis, bakım ve Mehmet abi da Mehmet abi çekimdeyiz. Gezginhane'den herkese merhabalar. Bugün e, karavanımızda bir problemle karşılaştık. E, güneş panelinden gelen enerji akümüzü doldurmuyordu. E, bunun e, tespitini nasıl anladık? M P P T'miz sürekli on iki nokta iki voltta, voltta gösteriyor. Hem gündüz hem gece sürekli on iki nokta iki voltta göster-, gösteriyordu. Hem gündüz hem gece on iki nokta iki voltta gösteriyor. Normalde güneşli vakitlerde on üç küsürleri görüyorduk. Ee, işin uzmanlarıyla görüştüğümüzde M P P T'den olabileceğini söylediler. Biz şimdi hem M P P T'ye, e, bir format atacağız. E, format attıktan sonra ben format attım fakat, e, düzelmedi. Yine de sizlere de göstermek istiyorum. Belki sizin de böyle bir hata vesaire alıyorsanız ekranınızda mutlaka bu formatı bir yapın. Eğer düzelmezse yüzde doksan ihtimal M P P T'dendir. Biz yine otuz amperlik Lexron'un bir M P P T'sini aldık. Bunlar çeşit çeşit değişiyor. Bu beş yüz T L, iki bin liraya da var, iki bin beş yüz liraya da var. E şimdi hadi bakalım geçelim. Şimdi bizim ekranımızda herhangi bir arıza, problem ya da, e, kod hataları vesaire yok. Fakat, e, dediğim gibi on iki nokta iki, on iki nokta altı arasında şarjı gösteriyor. Bu hem gündüz hem gece gösteriyor. Benim tüm, e, enerjim kapalı olduğu için, e, şu an akülerim full. Şurada gö-, gözüktüğü gibi. Şimdi siz de hata vesaire aldığınız zaman şurada güneş panelinden gelen iki tane kablo var. Biri artı biri eksi. Ee, önce artıyı sonra eksiği çıkaracağız. Ee, daha sonra takarken de önce eksiği daha sonra artıyı takarak cihaza format atmış olacağız. Böylelikle belki M P P T'yi kurtarabilirsiniz. Çalışıyor olabilir. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bunları sökerken kabloları birbirine değdirmemeye dikkat ediyoruz. Mesela şunu aldım şu an. Şunu söktüm. Şimdi eksiği sökeceğim. Eksiği de söktüm. Siz de ekranda herhangi bir problem vesaire yaşıyorsanız ikisini sökeceksiniz. Bir dakika civarında bekleyeceksiniz. Daha sonra önce aküleri yani eksiği, Daha sonra artıyı takacaksınız ve cihazınız formatlanmış olacak. Belki böylelikle kurtarabilirsiniz. Şimdi biz kurtaramadığımız için M P P T nasıl değişir? Buna bakacağız. Bunu değiştireceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Aldığımız cihaz bu. otuz amper.
Aa.
Ben söktüm onu.
Şimdi valla.
Aha. Şu an söktük.
Değmeden.
Şimdi kablo girişleri için civataları gevşetiyoruz.
Aynı bir ilk ona bakalım abi. Şöyle sıralama tam. Bunun uçları çok kalın galiba ya.
Sığmıyor mu?
Keseriz onları. Yok abi. Kablolarını tek tek keseceğiz.
Nasıl yapacağız? Bunları mı?
Hiçbir şey olmaz.
Takabileceğiz mi peki?
Tabii takarız takarız. Aksine daha temas edeceği için hiçbir şey olmaz. Zaten çok sıkı değilmiş. Şöyle tek tek bir deneyeyim.
Şimdi bizim şu girişlerimiz girişlerimiz kalın olduğu için aldığımız cihazın ince. O yüzden yeniden birazcık inceltiyoruz kabloları. Daha sonra hem artıya hem eksiye takıyoruz. Fakat usta böyle koparıyor moparıyor ama bayağı gitti kablolar.
Abi fazla kır al götür.
<laughs> Şimdi güneş panellerini taktık. Akünün artısını taktık. Eksisini de taktıktan sonra cihaz çalışıyor olacak. Bu otuz amperlik bir M P P T. Yani on amper veren güneş panelinden üç tane kullanılabilir. üç taneye kadar kullanılabilir. Bir de bunun yirmisi var ama yirmisini tavsiye etmiyoruz. Yani güneşte çok fazla aküyü, aküyü doldurmayacaktır.
Evet, biz... Tabii.
Şu an ekran geldi.
Şarj etmeye başladı. Seninkinde full gösteriyordu.
Ekran geldi ama on iki nokta altı gösteriyor.
Tamam, şu an bu güneş panelinden gelen voltaj şu an durumu şarj ediyor.
Hmm.
Birazdan güneş kapandığında mesela kesecek. Ve akü durumunda kalacak segmentinde.
Tamam. Şu an oldu yani. Geçişler nasıl?
Bağlantıları bir kontrol edeceğiz.
Bir bakayım.
Evet.
Full mü boşmuş?
Full, full boş. Birazdan güneş kesildiğinde göreceğiz zaten akünün durumunu.
Dolduğu zaman burası böyle diş mi gösteriyor?
Diş kalacak aynen, tek tek.
Ha. Tamamdır.
Şu an şarj ediyor.
Şu an şarj ediyor.
Evet.
Aküler boş.
Aynen. Bu bağlantıları şöyle yoklayalım.
Tamamdır. Ben bir tane U S B çıkışı koymuşuz.
Evet. Şöyle artık bir de eski yerini bulalım. Aynen abi, bastıracağız da.
Bastırayım mı?
Tam şöyle kalıyor ama eski yerine gelmiyor.
Olsun.
Yukarıda kalıyor.
Hmm.
Oldu da bitti maşallah.
Tamamdır. Şu an montajımızı yaptık. Şimdi güneş panelinden gelen voltaja bakacağız. Ee, ekranda on iki nokta altı gösteriyor. Taktık. Ee, güneş panelinden gelen değer de on iki nokta yedi. Yani normal. yüzde birlik bir tolerans olabilir.
Akü durumunu ölçüyor.
Şu an doğru.
Bu da
Bir de akü durumunu ölçüyoruz şimdi.
aynı şekilde dolduruyor şu an.
Ee, akü durumu da on iki nokta altı.
Buradaki değer de on iki nokta yirmi altı. Şu an çalışıyor. Bakalım nasıl olacak. Şu anlık montajımız tamamlandı. Aklınıza takılan bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtin.